Bir senelik falan bir böyle ateizm dönemim oldu.
Hı hı.
Orada fix yani problem benim açımdan en temel problem. Yani şöyle şey oluyor hacı, mesela İslam'a getiren delil başka bir şey benim açımdan. Ama ateizmden uzaklaştıran delil şey oldu. Yani ateizmden uzaklaştıran bir tane esas faktör oldu.
Hı hı.
Ahlak falan biz bunlarla konuşuyoruz da ahlak bunun temel şey değil. Yani ateizme göre bir ahlak inşa edilse de ben ateist olmaktan vazgeçmezdim muhtemelen.
Anladım.
Esas problem abi anlam açısından oldu bende. Yani tabii bir sıcak şeyi, ya o yüzden anlam konusunda çok şey yapıyorum.
Hı hı.
Anlamın iki yönü var abi. Bir tane teorik bağlamdaki konuştuğumuz şey ve teorik bağlamda konuştuğumuz aslında her şeyin bir de şeyi var.
Hı hı.
Hani bu sıcak mı soğuk mu?
Pratik tarafı.
Yani tabii gerçekten anlam veriyor mu vermiyor mu?
Hı hı.
Ahlak da öyle aslında. Yani teorik konuşuyorsun ama gerçekten sıcakta sıcak bir ahlak mı bu? Sana yaptırıyor mu yani o olayın esnasında?
Hımm.
Ben anlamda abi ikisinde de problem yaşadım.
Anladım.
Yani anlamda hem teorik
Ben daha çok işin motivasyon tarafında ne veriyor tarzı.
tabii ya ikisi de yani hem teorik açıdan da yani bu bir anlam veriyor mu gerçekten?
Hı hı.
İki, pratik açıdan. Sen şimdi veriyor musun acaba böyle bir anlam? Yani ne veriyorsun daha doğrusu? Ciddi merak ettiğim için soruyorum. Bunu sıkıştırmak için değil.
<chuckles> Yani, anlam dediğin şeyden neyi kastettiğine bağlı.
Abi hayatı abi şöyle hayatın anlamı var mı? İşte mesela 2 gün sonra ölsen bugün yaptığın işin bir anlamı var mı?
Hı hı.
Veya mesela yarın sabah ölsen bu kaydın bir anlamı var mı?
Yarın sabah ölsem yapmış olacağım yani. Yapmış olmam iyi bir şey yine diye bakarım öyle bir durumda.
Yani şöyle çünkü hacı ölüm mevzu hani tamam bu ölümü yokmuş gibi varsaydığında dünya içinde bir anlam atfediyorsun ama abi ölüm geldiğinde her şey anlamsız oluyor.
Hı hı.
Mesela yarın sabah öleceğini bilsen bugün bu kaydı yapar mıydın?
Yapmazdım muhtemelen.
Ben yapabilirdim işte.
Yani sonuçta arkadaşlarla ya da <chuckles> ailemle falan vedalaşırdım. <chuckles> Yarın öleceğimi biliyor olsaydım. Ya, hayatın anlamı biraz nasıl diyeyim, bizim analitik felsefecilerin biraz kıl olduğu konulardan biridir. Yeni yeni biraz ısınmaya başladılar bu konuya son 20 yılda falan. Öncesinde tamamen "Bu ne abi anlamsız bir konu." diye kestirip atma tavrı vardı böyle 40-50 yıl önce falan. Sonradan biraz ısınmaya başladık. Ben de ısınmaya başladım. Yani benim kabaca hayata anlam katan şey ne? İyi olan birtakım şeyler var, kötü olan birtakım şeyler var. İyi şeyler hayata anlam katıyor. <chuckles> Kabaca fikrim bu. Anlamlı bir hayat kılıyor ama anlamlı bir hayatla hayatın anlamı arasında ayrıma gidiyor bazıları. Yani atıyorum hayatın anlamı biraz daha hayatın amacı gibi, daha ereksel bir şey gibi geliyor bazılarına.
Tabii tabii. Ben tamamen birleştiriyorum ikisini. Yani anlamla amacı bütün halinde aynı görüyorum.
Hı hı. Yani işte o anlamda, hani, hayatın o tarz bir amacı, dışarıdan özellikle verilmiş bir amacı olduğunu tabii reddediyorum.
Ama anlamlı bir hayat olabileceğini yine kabul ediyorum şey anlamında. Objektif olarak değerli bir takım şeylerin o hayata anlam katabilmesi anlamında.
Ya şöyle abi, mesela
Çok fazla anlam kelimesini kullandık ama.
ben dışarıdan baktığımda senin hayatını anlamlı görebilirim. Ya bunda bir problem yok.
Hı hı.
Hani sen bir şeyler yaparsın, ben bunu güzel, hoş, iyi bulabilirim.
Hı hı.
Şurada esas ben problem yaşamıştım. Mesela ben kendi içimde yani şu hareketi yapıyorum abi. Mesela 4 sene, bir de hele vade uzadığı zaman daha da anlamsız oluyor. Ölüm acayip oluyor o zaman.
Hı hı.
Yani mesela üniversite okuyorum ama üniversite bitmeden ölebilirim 5 yıl içinde.
Hı hı.
Ve bütün mesaim onun için. Yani dışarıdan bakan birisi benim o hareketime anlam verebilir. Ama ben içeriden iç motivasyonda böyle bir anlam hissetmiyorum.
Hı hı.
Tamamen anlamsız oluyor ölümle benim bütün hareketlerim.
Hı hı.
O fiillerimin tamamı anlamsız oluyor.
Hı hı.
O yüzden biraz anlamlı amacı da birleştiriyorum.
Hı. Ya burada şimdi şöyle bir şey var. Daha subjektif psikolojik bir durumdan bahsediyorsun bu arada. Yani bazılarımızın beyni öyle bir şey ki sen adama ne verirsen ver hayatı anlamsız görecek. O tarz subjektif bir psikolojik durumdan bahsediyorsun gibi geldi bana. Ya da mesela
Ama bu sadece benimle alakalı ki ben bütün insanların da böyle olacağını sanıyorum.
sana anlamlı gelmesinden kast. Efendim?
Ya ben bütün insanların da böyle hissedeceğini düşünüyorum. Yani ölüm çok bu konuda şey oluyor. Trik bir nokta oluyor.
Hı hı. Yani
Yani ben şu işi yaparken ölümü de düşündüğümde gene de anlamlı oluyor. Mesela ahiret inancı falan hani muhabbeti oluyor ya.
hı hı.
Abi bu bunu çözüyor.
Hı hı.
Yani bu bunu çözüyor. Ben şu an mesela desem ki kardeşim ben şu an işte kitap yazmaya çalışıyorum ve öldüm.
Hı hı.
Allah bundan dolayı bana ecrimi verir. Mesela direkt yani subjektif kendi hissim ama bütün insanlar da böyle hisseder yaklaşık.
Hı hı.
Yani Müslümanların hepsi bunu hisseder.
Orada ben şey olarak görüyorum ya, hani neticede evet yarın ölecek olursam benim yaptığım bazı şeylerin, bazı projelerin yarıda kesilmesi durumu söz konusu olacak. Ama hayat biraz risk almak. <chuckles> Yani neticede evet yarın araba çarpabilir ama yarın araba çarpabilir diye de bütün hayat planımı da ona göre yapamam. Bir sürü yapmak istediğim şey var. Anlamlı bulduğum şey var aynı şekilde. O yüzden burada motivasyon kaybı nasıl oluyor?
Ya araba bir yerde çarpıyor işte. Abi şöyle, araba bir yerde çarpıyor ama o sıkıntı var.
Orada
Yani özür dilerim.
dediğim gibi.
Ha, özür dilerim. Ya mesela 5 sene sonra çarpmıyor ama 50 sene sonra çarpıyor. Ama her şekilde çarpıyor.
Hı hı, yani.
Yani sen o anlam şeyini gene yaşıyorsun her türlü. Yani mesela geçmişini unutuyorsun. Abi bak bu benim çok takık olduğum bir mevzuydu, tamam mı?
Hı hı.
Şimdi 32 yaşındayım ben. 16-17 yaşında, 20 yaşında mesela. Şu an şey yapmıyorum ha, böyle münazara gibi algılamasınlar.
Hı, tabii tabii. Estağfurullah.
Ben ciddi ciddi bunu şey yapıyorum yani biraz da şeyi. Mesela diyorum ki ya ben 20 yaşındayım. Abi 20 yaşında bir şeyler yaptım, tamam mı? Üniversitede okudum. Bana desen ki Altay Cem Meriç üniversite hayatını anlat.
Hı hı.
6 yıllık bir üniversite hayatı.
Hı hı.
Ya ben bunu muhtemelen bir saatte filan hatırladığım her şeyi anlatabilirim gibi geliyor. Abi bu 6 yıl çöp olmuş ya geçmişe baktığın zaman.
Hı hı.
Yani bunun bir muhasebesi, kaydı vaydı bir şey yoksa bu tamamen anlamsız kalıyor.
Öyle, evet.
Geriye baktığında. 60 yaşında da muhtemelen geri kalan hayatına baktığında büsbütün bir anlamsızlık kalıyor.
Yani orada nasıl bir hayat yaşadığına bağlı. Neticede yaptığım şeylere bakıp ben hayatımın sonunda illaki anlamsız bir bütün göreceğim diye düşünmüyorum. Anlamlı bulacağımı düşünüyorum aslında. Orada seninle hani psikolojik bir fark var gibi aramızda bence.
Olabilir, bilmiyorum. Ya ben bunu çok...
Bende biraz şey var. Ben Stoa'ya falan Stoacılara merak saldığımdan beri <chuckles> ölüm korkusunu <chuckles> inanılmaz az hissetmeye başladım. Stoacıların özellikle verdiği pratiklerden biri, önerdiği pratiklerden biri mesela ölümü düşünüyorsun. Düşündükçe bunun ne kadar doğal bir şey olduğunu, bir yaprağın düşmesi gibi bir şey olduğunu düşünüyorsun ve zaman içinde duyarsızlaşıyorsun ona, ölüm, yarın ölebileceğin düşüncesine vesaire. Bu duyarsızlaşmayı ben kısmen yaşadığımı düşünüyorum.
Abi şöyle, ben de kısmen bu duyarsızlaşmayı sağlıyordum şeydeyken.
Hayatta
İçki içiyordum. <laughs> Kısmen duyarsızlaşıyordum da.
Yok ben <unintelligible> ayık kafayla da duyarsızım. <chuckles>
<laughs> Bu problemin çözümü olmuyor ya. Abi şöyle, çünkü ben şöyle düşünüyorum. Yani bu daha sonradan biraz daha fark ettiğim bir şey. Şeylerin yani faaliyetlerin amaçları, özellikle amaç, yani ereksel bağlamda söylüyorum bunu.
Hı hı. Hı hı.
Amaçları o faaliyetlerin içinde olmuyor. Yani ne bileyim işte futbol oynuyorsun abi, futbol oynamanın, halı sahaya gitmenin gayesi, amacı halı sahada olmuyor.
Hı hı.
Ya halı sahanın dışında bir şey.
Hı hı.
Sağlıklı olmak, bilmem ne olmak, işte ne bileyim para kazanıyorsan para kazanmak.
Hı hı. Hı hı.
Veya doktorluk yapıyorum ben.
Hı hı.
Gayesi kendi içinde barınmıyor yaptığım faaliyet. İşte hastanın iyileşmesi veya işte ne bileyim maddi kazanç falan.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden bu şeyde mesela bunu şey yapıyor. Frankl okudun mu hiç bilmiyorum da Frankl da şeyde yapıyor. Yani özellikle bu şeyi bir simülasyon gibi ele alıyor. Nazi toplama kampını.
Hı hı. Hı hı.
Ya orada diyor Nazi toplama kampına konsantre olan adam diyor amaçsız kalıyordu diyor. Ama dışarıda bir hayatının olduğunu bilen adam o amaçla şey oluyordu.
Hı hı.
Zaten adam şey değil, öyle dindar bir tip değil de bunun üzerinden anlam terapisi falan diye bir şey geliştiriyor.
Hı hı. Hı.
Bunun böyle çok ciddi bir şekilde zımparalayıcı bir şey olduğunu düşünüyorum ben insan için. Ya beni en çok bu şey yaptı. Rahatsız etti. Abi dünyaya hakikaten bir anlam atfedemiyorsun. Yani 200 yıl sonrasını düşün, sen yoksun. Yaptığın işlerin ne anlamı var?
Tamam.
Abi hiçbir anlamı yok ya.
Yani yapmış olmam neticede evreni olduğundan farklı bir hale getirdim.
Ne kazan, ne oldu yani?
Ve iyi olduğunu düşündüğüm bir hale getirdim. Efendim?
Ne oldu ki yani değiştirdik de ne oldu?
Yani şey atıyorum,
Bana kalsa bana kalsa insanlar kendileri için uğraşılmaya da değmezler. <laughs> Öyle bir şey var.
yani kim için ne yapalım, niye yapalım diyorsun.
<laughs> Hani biz tabii canım. Değer mi yani insanlar o kadar uğraştığına falan? Ya mesela şöyle düşün böyle.
Değenler var ya bence.
Allah bilir. <laughs> Tamam hacı. Ya ben de anlam muhabbeti böyle.
Ben biraz daha genel iyimser bakıyorum sanırım. <chuckles>
Sen iyimser bak.
Meselelere.
Kaç yaşındasın hacı sen?
Ben 28 yaşındayım ya. Öyle dünkü çocuk da değiliz yani. <chuckles>
Yok. Hacı artı 30'da çok değişiyor ya.
Yani 30'dan sonra ulan hayata <chuckles>
<laughs> Yok şeye değişiyor. İnsanlara bakışın değişiyor ya. Benim şeyim var, mottom var ya, aksi ispatlanana kadar her insan kötüdür diye.
Evet. Ya şey ben de insanlara çok şey bakmıyorum. İyimser bir bakış açım yok yani. İnsanların çoğunun atıyorum akli yetileri olsun, ahlaki açıdan olsun hani kötü durumda olduğu aşikar. Ama <sighs> nasıl diyeyim? Onların da iyiliğini istiyorsun bir anlamda. Mesela bir çocuğun geri zekalı olduğunu düşünebilirsin. Ama yine de onun <chuckles> iyiliğini isteyebilirsin. Normalde diğer insanların çoğunun da iyiliğini istemeyi böyle bir şey olarak görüyorum. Çocuk muamelesi yapıyorum biraz insanların çoğuna.
Evet canım orası şey. Yani şöyle kendini yani tabii gerizekalılık şey değil. Ben direkt kötülük olarak şey yapıyorum. Ya gerizekalılık doğal bir şey yani.
Aynen. Orası ayrı.
Onda kınanacak bir şey de yok yani. Yani normal bizim açımızda Allah öyle yaratmış adamı yani.
Hı hı.
Hani <laughs> yapacak bir şey yok. Ama şey yani neydi onun ismi? Kötülük şey problem. Benim açımdan mevzu böyle hacı. Bak mesela şey de bununla ilintili. Mesela benim açımdan. Ahlak şey meseleleri de direkt bununla ilintili. Yani ben bu anlamı inşa edemediğimi düşündüğüm için ya anlamın olmadığı bir yerde ahlak nasıl olsun?
Hı hı.
Ya benim için şöyle düşünüyorum mesela.
Yani genelde ikisini birbirinden ayırırlar. Ahlak felsefesi yaparken hayatın anlamı meselesini komple saçma bulup ahlak felsefesi yapan bir sürü ahlak felsefecisi var yani.
Ya ben yapmıyorum.
İkisini nasıl, hani ikisini bağlamak klasik görüşlerde böyle Antik Yunan'da falan çok yaygın. Ama modern felsefeden sonra hayatın anlamını komple çöpe atıp ahlaka odaklanalım şeklinde bir bakış açısı vardı. Ben şeye katılıyorum. Anlam sorusuyla ahlak sorusunun büyük oranda paralel gittiğine katılıyorum. Sonuçta şeyler objektif olarak iyiyse vesaire. Hayatın anlam katan şeyler de onlar. Hani ahlakla da objektif değerin bağlantısı var. Bu iki soru arasında bir bağlantı olması lazım. Biri o sanki davranışın genel ilkeleriyle ilgili ahlak özellikle. Diğeri de bireysel hayatında iyi bir hayat yaşamanın ne demek olduğuyla ilgili. Hayatın anlamı bu tarz bir şey genelde. Anlamlı hayat derken yani. Ama ereksel bir şekilde bakarsan dışarıdan yine verilen bir anlam gerekiyor mu meselesinde.
Abi anlam dışarıdan olması gerekmiyor ya. Şöyle yani senin anlamı kurabilmen için belli başlı ya benim kafamda şöyle çalışıyor bu. Anlamı kurabilmen için abi belli başlı kabullerin olması gerekiyor. Yani mesela ben kendimi bu dünyaya atılmış ve burada işte yok olacak bir nesneye dönüşecek bir varlık olarak düşündüğümde çok anlamlı bulmuyorum şeyimi, hayatımı.
Hı hı.
Veya ne bileyim işte Öte dünya inancı olmadığında, yani bir din olsaydı ama öte dünya inancı olmasaydı.
Hı hı.
Bence gene benim anlam şeyime, sorununa cevap vermez.
Hı hı.
Bir de ben anlamı şöyle görüyorum hacı. Anlam mevzu şöyle. Bunu çözmeyince, yani o zaman da öyle şey yapalım. Anlam mevzunu çözmeyince her şey anlamsız. Yani mesela hayat anlamsız diyor mesela adam. Yani bunu söyleyen var. Herkes söylemiyor da.
Hı hı.
Anlamsız abi diyor. Bu abestir yani. Bunu konuşmak abestir diyor mesela. Abi anlamsızsa neyi konuşuyoruz yani? Ya biz büsbütün dünyayı anlamsız bir hale indirip ondan sonra anlam varmış gibi tartışıyoruz. Yani bu da anlamsız yani. Niye tartışıyoruz ki biz seninle yani o zaman?
Hepsi anlamsız.
<laughs> Tabii canım yani abes niye tartışıyoruz? Şeyin var ya bu Camus'un filan hani abes filan.
Hı hı.
Ya, o çok haklı yani. Hakikaten bir an hissediyorsun hani o şeyde ve abes yani. Niye konuşayım ki? Niye tartışayım ki bunu yani? Bir de şu mesela anlamı subjektif mesela hani inşa ediyorsun falan. Mesela verili almadığında diyelim. Subjektif kendine göre bir anlam inşa ediyorsun.
Hı hı.
Ama bu subjektif anlam çok farklı olabilir yani hani ya benim için böyle diyorsun.
E tabii olabilir. Doğru.
Ben diyorum ki ya kardeşim zaten çöpüz yani hayatımızı yaşayalım. Bence gayet mantıklı onu söyleyeyim şeyken yani. Niye uğraşayım ki yani insanlar için?
Tabii.
Mesela şöyle düşünüyorum. Abi şeye bakıyorum şu popüler sayfalara falan. Ya adamlar bildiğin keriz silkeliyorlar yani tamam mı?
Hı hı.
<laughs> Ya ben niye burada şeyle uğraşayım? Yok işte Homer çekeyim bilmem ne yapayım izlenmesin. Keriz silkelerim ya işte 5 adımda iyi olmanın yolları falan.
<chuckles>
<laughs> Anladın mı yani? O yüzden bu şimdi şeyde anlamla ahlakın birleşmesi mevzunda ben şunu söyleyeyim kendi açımdan. Ben çok din felsefesi okumayı sevmiyorum. Yani bayağı az okuyorum din felsefesi.
Hı hı.
Şeyim de az. Yani din felsefesinin spesifik konuları, ahlak felsefesinin işte makale düzeyinde falan incelemesi. Bunlar beni sarmıyor. Ben böyle kafam şey, bizde tıptan da kalma bir şey.
Hı hı.
Bizde mesela 6 tane semptom varsa acı, 6 semptomu birleştirirsen bir hastalık bulursun.
Hı hı.
Yani hep birleştirme kafası vardır böyle.
Hı hı.
O yüzden benim kafamda hepsi birleşik.
Büyük resim.
Yani ben tabii ya ben mesela sistem filozoflarını falan severim mesela. Yani adam bana hayatın anlamıyla ilgili konuşmayıp etikle ilgili bir meseleyle ilgili uzun bir şeyler yazsa çok da umurumda olmuyor.
Hı hı.
Sen bunun geri planında neyi konuşuyorsun mevzundayım hep.
Hı hı.
Yani anlam yoksa mesela benim kafamda bu çok birleşik bir mevzu. Anlam yoksa ahlak yani niye olsun?
Anlamı biraz hani nasıl tanımladığını anlayamıyorum şu an. Yani amaç, anlam hepsi bir arada falan ama ne yani?
Ya amaç birleşik amaçla.
Ne yani?
Ya benim bu dünyada bulunmamın, 60 sene yiyip içmemin veya birilerine iyilik yapmamın, çocuğumu yetiştirmemin bir anlamı ve amacı var mı benim açımdan? Beni yordayacak ve tüm bu yaptığım fiillere ya işte bu bunun için yapılır dedirtecek bir anlam var mı?
Hı hı. Hı hı.
Mesela dinler bunu çok kolay veriyor. Yani Hristiyan da olsan dersin kardeşim Allah bundan razı olur.
Hı hı.
Tüm bunları yap diyebilirsin mesela. Yani başka din içinde başka açıklamalar da getirebilirsin. Bundan başka.
Yani burada şey sıkıntısı var ya. Hani nasıl diyeyim? O kadar farklı hayat görüşleri var ki ben Allah'ın bir şeyden razı olacak olmasının hayata nasıl anlam kattığını anlayamıyorum mesela. Bu biraz <chuckles> ama işte bizde de hani şey var.
Bir Müslüman için çok iyi olur ya.
Tamam, bir tane bir fail ya da bir varlık var. Sen yaptın, razı oldu. Okey. Yani burada ne var tam anlayamıyorum.
Tamam. Benim açımdan hiç problem yok. Bunu söylüyorsan ben...
Anlatabiliyor muyum?
Abi şöyle, ben oradan konuşmaya başladım. Ya şöyle mesela pozisyon olarak şu oluyor mesela, bu bizde ateizm tartışmalarında şu oluyor. Mesela ya şunu söyleyen var. Tamam, yani benim için problem vardır mesela, anlam veren vardır. Ya onu da söyleyeyim belki. Yani ben bulamam, bir şey gelmemiş olabilir aklıma ama birisi veriyordur.
Hı hı.
O verdiği üzerinden konuşabilirim. Yani şudur ve devamı da böyle gider.
Hı hı.
Hani onu anlar konuşurum ama o var, o var, o var.
Hı hı.
Tamam, bunlar birleşiyor mu sende? Yani o önemli. Yani şunu söyleyen var, bunu da söyleyen var. Ama bunlar birleşiyor mu? Bir bütünü oluşturuyor mu?
Yani benim kararsız olduğum çok fazla konu var felsefi genel olarak.
Doğru. Benim de çok zaten. Benim İslam içinde bile çok.
O yüzden hani aşağı yukarı bir büyük resim var kafamda ama mesela metaetikteki yani değerin doğası vesaire konulardaki hangi teoriyi kabul etmem gerektiği konusunda muallaktayım. O yüzden belli bir büyük resim tam her şeyle oluşmuş kafamda yok yani.
Bende de yok o. Ya bende de yok. Sadece belli başlı kabuller var.
Aynen, aynen.
Yani şu
Yani olabilecek en makulünü.
ya mesela ya şu mesela çok stabil bir kabul mesela benim için. O yüzden bu konu böyle şey olur. Hayatın bir anlamı olmalı.
Hı hı.
Ya bak, vardır filan değil.
Hı hı.
Olmalı. Yani olmak zorunda.
Hı hı.
Yoksa ben çünkü burada seninle tartışmam. Yani seninle tartışmam dedim. Benim bunun bir anlam hissetmem bunda.
Yani şey, bir nevi şey gibi, hiçbir eylemin hani yapılasılığı olmuyor. Yani ne yapman gerektiği konusunda tam bir kararsızlık gibi.
Aynen. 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 Yani bu zıttıyla aslında bana kabul ettiriyor kendini. Yani A, A değil diye kabul etsen o anlamı olmalı, o yoktur veya işte A değil direkt muhale çıkıyor benim kafamda.
Hı hı. Hı hı.
Yani hayatın bir anlamı olmalı direkt doğru kabul ettiğim bir önerme oluyor.
Hı hı. Hı hı. Anladım.
Aslında mesela bendeki bu parçalar birleştiği zaman şey çıkıyor işte. Ya bir dine girmek zorundayım. Ha, bir din olmalı benim için.
Hı hı.
Filan gibi bir şeye çıkıyor bu.
Hı hı.
Hatta mesela bunu bir tık daha ileri de götürüyorum ben kendi kafamda. Ya pozisyonumu anla diye söylüyorum. Mesela hayatın bir anlamı olmalı. Tamam kardeşim. Burada bir din hani veya deist de olabilirsin mesela bunun için. Yani bir anlam.
Hı hı.
Gerçi işte deizm bu anlamı verir mi? Mesela bana o da vermezmiş gibi geliyor. Yani bu anlamı sağlayacak parçalardan yoksun.
Yani deizmde atıyorum Yani deizmde atıyorum evreni şu amaçla yarattı tarzı bir şey doğru olsa mesela Tanrı'nın.
Yani ha o olabilir. Bak o olabilir.
Aynen.
Aynen. Yani mesela ereksellik katması gerekiyor bende.
Hı hı.
Mesela hatta şeyler var. Bazı mesela dini görüşler var. Mesela işte adam full nedensel, full determinist. Yani ilahın da bir iradesi yok ve taşma ile oluşuyor dünya falan mesela.
Hı. Hı hı.
Bu da bence bu anlamı çözmüyor. Yani orada ilaha irade vermeyince de çözmüyor bence problem.
Hı hı.
Dinin içinde olsa da. Ya bu mesela benim temel şeylerimden biri, mevzulardan biri yani.
Anladım. Hı hı. Yani şey bu arada ereksellik meselesi ilginç çünkü mesela Aristotelesçi yaklaşımlara baktığın zaman orada da seküler bir ereksellik bir şekilde var. Yani bir amaçla tasarlanmış vesaire olmasan da eylemlerin kendi içlerinde barındırdıkları amaçları var. Mesela
Hı.
atıyorum şeyi düşün. Ne gibi olabilir? Mesela bir türün iyi bir örneği olma dediğin şey var. Bu Aristoteles'in verdiği klasik örnekler arasında bıçak işte kesmek için keskinse iyi bıçaktır tarzı türe göre iyilik muhabbeti var mesela.
Hı hı.
Ya da bir sincapı düşün. Bu Edward Feser'ın verdiği ilginç bir örnekti. Varsayalım ki bu sincap meşe palamudu falan toplamıyor. Ağaca falan tırmanmıyor. Sadece diş macunu yiyor. <laughs> Diş macunlarını seviyor falan böyle. Onun türünün iyi bir örneği olmadığını söylerdik diyor yani. Ve hani sincap olmaklığından gelen bir şey bir anlamda. Yani sincapın işte belli yetenekleri var.
Hı.
Bu yetenekleri belli, belli yönlerde kullandığı zaman türünün <laughs> iyi bir örneği oluyor. Benzer bir şekilde hani insanda da bu tarz bir takım şeyler olabilir. Atıyorum insan sosyal bir hayvan. Aklı var, akli yetileri var vesaire. Buradan yola çıkarak bir takım şu eylemler bu türün daha iyi bir örneği olmayı sağlar atıyorum. Sosyal hayvan olmanı engelleyecek eylemlerde bulduğun zaman, o sosyal hayvanlık ereğine aykırı davrandığın zaman kötü bir şekilde davranmış oluyorsun. Mesela bu çok böyle basit bir şey, sketch, taslak yani. Nasıl o erekselliğin bir türünü daha böyle naturalistik bir şekilde verebiliriz meselesiyle ilgili. Ama tabii
Ya orada da acı şöyle bir problem var. Böleyim mi? Ha. Ya orada şöyle bir problem var.
bölebilirsin, evet.
Yani mantıklı aslında açılım şey olarak.
Hı hı.
Şöyle bir problem var ya, insan işte bu irade muhabbetinden dolayı aslında biraz farklı bir varlık.
Hı hı.
Yani mesela sincap çok güzel değerlendirebilirsin öyle.
Hı hı.
Mesela bir kediyi de değerlendirebilirsin. Ama abi insanın mesela standart insan tanımı yapıyorsun orada.
Aynen.
Yani bir standart insan var ve buna uyulduğunda işte anlamı budur falan hani.
Hı hı.
Ama standart insan yok.
İnsanda çeşitlilik alanı daha fazla diye düşünüyorsun o yüzden.
Nasıl?
Yani insanda çok daha fazla alternatif var. Sincap'ın iyi sincap olması için bir iki tane yol var atıyorum. <chuckles> İnsan için milyon tane yol var.
Aynen. Yani tabii yani mesela atıyorum başıboş köpek mevzu tartışıyorsun. Standart insan hangisini savunur?
Hı hı.
Yani bu konuda bir standardın yok.
Aynen öyle. Yani orada zaten şey, erdem etiğiyle ilgili öyle bir ilginç nokta var.
Ya bu bir de şeyde işte de
Erdem etiği üzerinden bazı temel erdemleri çıkardıktan sonra bu pratik meseleleri o erdemler üzerinden bakabiliyorsun da. Ama genelde erdem etiğine yapılan klasik eleştiriler arasında işte eyleme bulunmak yönünde bir rehberlik vermiyor. Yani belli bir reçete vermiyor gibi bir eleştiri yapılır. Bu eleştiriye ne kadar katılıyorum bilmiyorum ama senin yaptığın eleştiri daha çok onun gibi.
ya abi şöyle yani bir de bu mevzuda şu detay oluşuyor.
<clears throat> Yani günlük hayatta karşına çıkan bir takım problemler var. O problemler hakkında hani bu iyi insan şöyle insandır, böyle insandır diye genel bir takım yargılarımız var. Bu teleolojik bir takım yargılar var. Buradan yola çıkarak şu konuda ne yapmamız lazım sorusuna cevap veremiyoruz. Senin dediğin.
Tabii. Ya şöyle bir de esas yani şu konuda ne yapmaktan da ziyade kaç meseleyi böyle konuşabiliriz? Yani mesela ana arter konuları konuştuk.
Tabii.
Yani hırsızlık falan bunları konuştun oradan.
Hı hı.
Ama gündelik hayatında yani annenle tartıştın. Kızasın mı kızmayasın yani. Hiçbir şey yok yani. Detay aşağı indiğinde komple bir karanlık.
Aynen.
Standart insan yok çünkü. Bir de aslında bu şeyde ana meselelerde bile istisnai örnekler var.
E tabii.
Yani hırsızlığın cesaret olduğu toplumlar var mesela.
Hı hı hı. Ya burada şey diyeyim. Erdem Etiği zaten bu tarz yerele indiğinde tam kendi esprisini veren, hani gösteren yaklaşımlardan biri. Hani onlarda zaten şey yoktur. Ahlakın bir algoritması olduğunu reddederler mesela erdem etikçileri.
Hı hı.
Böyle bir takım genel şeyler var. Pratik bilgelik diye bir şey var tırnak içinde. Ve pratik bilgelikle pratik yargılarda bulunmak da iyi oldukça bu bisiklete binmek gibi bir yetenek diye düşün. Hangi durumda doğru durumda doğru eylemi doğru motivasyonla yapmayı falan öğrenebiliyorsun. Bilge insan böyle bir insan oluyor. Ama nasıl yaptın dersen bir nevi şey gibi. Doktorlukta da böyle işin bir sanat tarafı vardır ya. Mesela bir teşhis koyacaksın.
Hı hı.
Hani bazı doktor vardır daha iyi sezer. Nereden bildiğini o teşhisi tam söyleyemeyebilir de. Değil mi? Hani genel bir takım şu yasadan şu yasadan çıkardım, şundan çıkardım demek zorunda değil.
Var var çok yaygın.
Adama bakar, bir iki belirtisini dinler. Şu herhalde der mesela. Tam bilgi almadan bile sezebilir.
Tabii.
Benzer bir şey bu ahlaki yargılarda bulunma konusunda da söz konusu. Hani genel bir takım şeyler var, bir takım erdemler var. Böyle çok spesifik bir sürü koşul var. O koşullar altında nasıl yaptığımı bilmiyorum ama bilge bir <laughs> adamı düşün. Doğru karara varabiliyor. Bu tarz bir yetenek olarak bakıyorlar ahlaki yargılara. Yani senin dediğin o spesifiklik düzeyi zaten bu ahlak anlayışının bayağı diğer ahlak anlayışlarına getirdiği eleştirilerin temelinde yatıyor zaten. Bu faydacılığa vesaire.
Ya şöyle abi, ben zaten mevzuya biraz şöyle bakıyorum. Yani bizim ahlak, yani bütün tartışmalarda, ahlak tartışmasında falan da mesela kullandığımız aslında ön kabuller var. Yani sen tartışıyorsun bunu ama istiyorsun ki kurduğun ahlak hırsızı şey yapsın. Yani ahlaksız bu göstersin. İşte ne bileyim katili ahlaksız göstersin. Aslında bunları önden verili kabul ediyorsun. Ya bunu hepimiz verili kabul ediyoruz bence.
Hı hı.
Tartışmalarda da o yüzden delil olarak sunuyoruz çoğu zaman.
Hı hı. Hı hı.
Aslında bütün felsefede bence nispeten yapılmaya çalışılan şey sağduyuyu temellendirmek çoğu zaman. Ana meselelerde. Yani sağduyuyu temellendiriyorsun.
Hı.
Ben yani kendi şeyimden söylüyorum.
Hı hı.
Sağduyu temellendiriyorsun. Temellendirdiğin o versiyonun detay olayları da açıklayacağını düşünüyorsun. Yani birisi o olabilir ama sağduyu temellendiriyor muyuz? Mevzu
Orada şey var ya, felsefede bence sağduyuya çok ters sonuçlara da varabiliyorsun. Ama genelde sağduyudan yola çıkıyorsun felsefe yaparken. Yani çünkü başlayabileceğin başka bir yer yok. Bir takım yargılarla.
sağduyudan kastım da şey değil, hani böyle yerel kabuller falan değil. Yani neredeyse bütün coğrafyalarda çok ufak tefek istisnalar hariç bütün vakitlerde kabul edilmiş şeyi sağduyu olarak ele alıyorum.
Hı hı. Aynen.
Yoksa bir toplumda kabul görmesi bir anlık mesela propagandayla kabul görmüş, onu kabul etmiyorum yani, o sağduyu olarak ele almıyorum.
Aynen. Yani sağduyuyu tanımlamak pek mümkün değil zaten ya. Hani sağduyu daha çok şey gibi, kafası çalışan adam bunu savunur gibi bir şey daha çok bence.
Değil.
Öyle, o yüzden common sense ya adı. Common sense aslında çok common değil. Geyiği vardır.